If operatörü belli bir koşulu kontrol etmek için kullanacağız. Koşulu sağlıyorsa belli bir kod aralığını çalıştıracağız. Sağlamıyorsa farklı bir kod aralığını çalıştıracağız. Yazım şekli olarak da if deyip daha sonra parantezlerimi açıp buraya koşul ifademi sağlı yazacağım. Daha sonra süslü parantez arasında da çalışacak kod şeklinde yazabiliyorum. Aynı zamanda eğer bu koşul sağlanmazsa çalışması için else diyerek tekrardan buraya kodlarımı yazarak bu kod aralığının çalışmasını sağlayabiliyorum. Şimdi basit olarak bakacak olursak ee, sayı diyelim on diye bir sayı verdim tekrardan. Şimdi en basit sayı, sayı on. Şuna bakalım. Sayı pozitif mi negatif mi? Tamamen bunu kontrol etmek istiyorum. Eğer diyorum sayı, hemen koşulumu yazıyorum, sıfırdan büyükse pozitiftir. Pozitif diyelim. Sıfır, sıfırdan büyük değilse, yani else dediğim durumda da echo negatif diyerek koşulumu kontrol etmiş oluyorum ve bu şekilde belli şartlara bağlayarak belli kod bloklarını çalıştırabiliyorum. Aslında buradaki amacı e, temelde mantığa bakacak olursak buranın koşulu sağlandığında sadece bu içerideki kod bloğu çalışacak ve else kısmı çalışmayacak. Eğer bu koşul sağlanmazsa else kısmı çalışacak ve bu kod aralığı çalışmayacak. Şimdi biz burayla beraber göreceğimiz bazı ekstra operatörler var. Birincisi and operatörü. Aynı zamanda ya da operatörünü göreceğiz bu şekilde. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Birden fazla koşulu kontrol etmemizi sağlıyor. Yani ne diyelim? Bir de sayı ikiye de eksi on diyelim. Ee, şimdi ben iki sayıyı aynı anda kontrol etmek istersem ne yapacağım? Şöyle bir yapı kurmam gerekiyor artık. Şimdi sayı büyüktür on. Pardon, çok özür diliyorum. Sayı sıfırdan büyükse echo pozitif. Bunu zaten biliyoruz. Ama ben diyorum ki iki sayı da pozitif. Şimdi ben bunu nasıl sağlayabilirim? İç içe if atabilirsiniz. Eğer sayı bir sıfırdan büyükse ve sayı iki de sıfırdan büyükse neydir? İki sayı da pozitiftir. Ama sayı bir sıfırdan büyükse, sayı iki sıfırdan büyük değilse ne diyebilirim? Echo e, bir sayı pozitif. O da hangisi? Sayı bir sayı pozitif. Abi sayı Peki sayı iki pozitif mi? Onun kontrolünü yaptık ve aynı zamanda şuraya geliyoruz. Else diyoruz. Echo sayılar sayı negatif dersek ne olacak? Şimdi burada bir mantık hatası olacak. Hemen ona bir bakalım. Şimdi amacımız da iki sayının da pozitif mi negatif mi olduğunu öğrenmek. Şuradan bakalım, sayı sayı pozitif şeklinde bir çıktı aldık. Sayı sayı pozitif şu kısmı çıktı aldık. Peki. Şimdi e, kodu okuyalım. on beşinci satırdan sayı sıfırdan büyük mü? Doğru. O zaman iç bloğum çalışacak. Sayı iki sıfırdan büyük mü? Yanlış. O zaman else kısmım çalışıyor ve bana buradan bu çıktıyı veriyor. Şimdi baktığım zaman aynı zamanda eğer bu sefer sayı ikiyi de kontrol etmem gerekiyor. Ya sayı negatif, yani tam tersi bir durum olsaydı burası eksi on. Sayı iki on olsaydı ben direkten sayı ikiyi kontrol etmeden şu anda işlemi sayı negatif diye sonlandıracaktım. Bunun önüne geçmek için ne yapacağız? İkisini aynı anda kontrol edebilmek için şöyle bir yazım şeklimiz var. Sayı büyük mü sıfırdan ve sayı iki büyük mü sıfırdan şeklinde dersem echo sayılar pozitif şeklinde bir şekilde alabilirim. Yani bu ne demek? Kardeşim sayı sıfırdan büyük mü kontrol ediyorsun? Sayı değişkeni mi? Tamam mı? Ve diyor sayı iki sıfırdan büyük mü? İkisini de kontrol et. Eğer iki şartı sağlanırsa şu anda sayılar pozitif şeklinde ekrana yazı yazacak. Else diyorum echo e, tamamı pozitif değil şeklinde bir yazdıralım ekrana şuradan. Tamam, pozitif değil olarak yazdım. Şimdi benim gelelim diğer ifademe. Yani iki koşulumu kontrol ediyor. Abi üç de olabilir. Bunun sonu yok yani sayı üç derim. Bu da üç yüz on olsun. Tekrar endleyebilirsiniz bunu. End dolar sayı üç büyük mü sıfırdan şeklinde gidebilirsiniz. Bunun şeyi yok yani, dediğim gibi sonu yok. Ya da operatörüne baktığım zaman şöyle bir durum söz konusu oluyor. Şimdi ben V'lediğimde V operatörümde hepsi doğruysa, tüm şartlar sağlanırsa bu bloğum çalışacak. Sağlanmazsa burası çalışacak. Andleme işlemi yaptığım zaman şöyle basit haliyle hemen bir andleme işlemi yapalım. E, pardon ya da işlemi yapacağız. Ya da işlem yaptığımızda, orladığımızda şurada ne oluyor? Buranın ya da buranın doğru olması if'in içine girmesi için yeterli. Ancak ancak iki durumda e, yanlış olursa else kısmına gider.
Yani sayı şu anda sayı sıfır büyük mü sıfırdan? Hayır, yanlış abi, burası sıfır. Buranın değeri artık sıfır. Çünkü ben buranın yanlış olduğunu biliyorum. Ya da diyor sayı iki büyük mü sıfırdan? Burası doğru. Burası bana bir gelecek şu anda. Buranın değeri sıfır, buranın değeri bir gelecek. E ne olacak? İkisinden biri doğru olduğu için bir ya da sıfır benim kodum if bloğumun içi çalışıyor. Ancak sayı iki de eksili bir değer olsaydı ne olacaktı? Else kısmına gidecekti. Ee, yani temel if mantığı bu şekilde. Ya ben bunu size ne kadar anlatırsam anlatayım, örnek çözmedikçe anlamazsınız. Bir de bunun örneğini çözüp kodunu yazdıkça daha rahat anlarsınız. Ee, geçelim sıradaki konuya.